Tabletten oynasaydım şu anda ben donulmazdı. Hiçbir seviyesi olmazdı yani.
Oo, yaptım arkadaşlar. Şuradan zıplayacağım.
Şimdi ilk şeyleri kolay da zorlaşıyor.
Evet.
Gittikçe.
Bir de hızlaşıyor. Bayağı hızlanıyor. Ne yapacağını şaşırıyorum. Kimse ölmedi.
Hızlanınca
Aa, biri ölmüş. Hemen. Daha yeni ölmüş biri. Ha, ben sadece yerimde durarak zıplıyorum. Ha, en geriye gidersen hiçbir şey olmuyor bu arada. Aha bak arkadaşlar işte zorlaşmaya başladı şimdi. Merhaba Demirhan. Öleceğiz. Kanka
korkuyorum kanka.
ben de.
Hayır, hayır, hayır.
Neyse arkadaşlar birinci olduk. Zaten ben kaybetsem de Demirhan birinci olacak. Yani hiçbir sıkıntı yok. Birinci olduk ilk videodan. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Demirhan?
İstanbul.
Stumble Guys oynuyoruz. Yanımızda Demirhan var arkadaşlar. Ha, şu şey videosunda tanıyabilirsiniz, en zeki öğrenci videosundan. Cem de vardı o videoda. Şimdi Stumble Guys çekeceğiz Demirhan'la. Demirhan, hedef birinci olma. İkimizden birisi fark etmez.
Evet.
Yani Mr. Beast haritası vardı burada bir yer.
Ne?
Mr. Beast haritası vardı bir ara. İnşallah olmaz.
Kanka ben en sonunda... Bu ne? Kanka benim oyunum donuyor ya. Ben oynayamıyorum telefondan dolayı. Telefonumun şeyi kötü ya. Çok donuyor.
Aha. Kanka ya ben bilgisayardan oynuyorum. Onunla ilk defa oynuyorum. Ha, ha.
Neyi?
Bilgisayardan Stumble Guys. Hayır. Oo, Demirhan, Demirhan öldürüyordun beni.
Ben düşmedim. Ben nasıl öldüm seni?
Denize atıyordun.
Ben nasıl atayım ya? Yalan söyle.
Ya videoyu izle anlarsın. Aa, itiyor beni.
Ben herkesten öndeyim.
Hemen arkanda ben varım. Ama ikimizden fark etmez o yüzden.
Birinciyim.
Ben de geldim. Demirhan, oyun değişmiş değil mi sende? Yoksa sadece bende mi değişmiş? Ha, bende mi yoksa öyle gözüküyor?
Yo, hiç değişmedi ben.
Kanka bende yazı tipleri falan farklı gözüküyor telefondan daha fazla.
Bende gözükmüyor.
O zaman bilgisayardan farklı.
Evet.
Arkadaşlar biz yaptık. Şimdi bu diğerlerine bakıyoruz. Heh, de.
Çok kötü oynuyorlar ya.
Arkadaşlar ama bizim hedefimiz şu an birinci olmak. O yüzden hiçbir şey fark etmez. Birinci olalım yeter. 3 tur yapacağız.
Evet.
Hadi yapın artık ya. Ne sıkıcısınız oğlum. Hayatımda en sıkıcı video olabilir. Ha yaptı. Leva Surge. Demirhan. Görüyorsunuz. Demirhan arkadaşlar hemen istek atın. 59 tane isteği olsun.
Ya abartmayın tabii.
Şu ben mouse'u kullanmıyorum o zaman. Mouse hiçbir şey yaramıyor. Yarıyor lan. Yok bir bakacağım. Yaramıyorsa fırla. O arkadaşlar işte bu birazcık zor olabilir.
Aha.
Çünkü ölünce hemen diğerleri yapabiliyor. O yüzden dikkat. O mouse işe yarıyormuş lan. Mouse.
Evet Çınar, onlar önden gitsin. Bırak sen, biz arkalarından
Bir başta yapabiliriz. Başta bence bir sıkıntı yok.
gibi. Kanka bu arada yanlış olana çarptığında düşüyorsun. Ben düştüm mesela.
Biliyorum. Ah, hayır hayır. Arkadaşlar biz bu oyunu eskiden oynadık. Size eski YouTube kanalımı etiketlemeyeceğim. Dalga geçersiniz. Ya şuna pardon.
Düştün sanki Çınar.
Hayır, sanki. Demirhan. Ya oğlum yapın hadi. Ya lan bu.
Kanka yapmasak bir şey.
Lan. <laughs> Pandığın yürüyüşüne bak. Papağan. Oh, Demirhan koş Demirhan. Tamam yaptık arkadaşlar. Yaptık ikimiz. Çok iyi oldu. Final olacak bundan sonra. İkimizden birisi kazansın yeter. Hırsız var oğlum bir tane. Bir dakika hırsızı çekmem lazım.
Evet hırsız.
Hayır hırsız. He, bakın arkadaşlar bu hırsız. Bu efsane bir karakter mi?
Tamam gel.
Oyunu bilenler varsa arkadaşlar. Arkadaşlar bana Brawl Stars istiyorsanız like atın. Hadi ya. İnşallah şu duvardan atlama mı ne gelir ya? Öyle bir şey vardı. Hayır bu.
Evet o çok güzel.
Ha bu olmasın ya.
Ya.
Ben bunu çok hiç sevmiyorum ya. Ben bunu da kesin kaybedeceğim. Bak kesin.
Ben de.
Size infosunu verdim.
Kanka benim oyunum donduğu için ben muhtemelen öleceğim. Hemen.
Ben de. Ben direkt öleceğim.
Tabletten oynasaydım şu anda ben donmazdı hiçbir şey. Bir şey olmazdı yani.
Oo yaptım arkadaşlar. Şuradan zıplayacağım.
Çınar ilk şeyleri kolay zorlaşıyor.
Evet.
Gittikçe.
Bir de hızlaşıyor. Bayağı hızlanıyor. Ne yapacağını şaşırıyorum. Kimse ölmedi.
Hızlanınca
Aa biri ölmüş. Hemen daha yeni ölmüş biri. Ha ben sadece yerimde durarak zıplıyorum. Ha en geriye gidersen hiçbir şey olmuyor bu arada. Aha bak arkadaşlar işte zorlaşmaya başladı şimdi. Merhaba Demirhan. Öleceğiz. Kanka.
korkuyorum kanka.
Ben de.
Hayır. Hayır. Hayır.
Neyse arkadaşlar birinci olduk. Zaten ben kaybetsem de Demirhan birinci olacak. Yani hiçbir sıkıntı yok. Birinci olduk ilk videodan. İlk dakikadan. O yakışıklı benim yani.
Bir daha.
Bu şapkalı yakışıklı.
Ben de aynı.
Hadi bakalım. Yine birinci olduk. 3 tur mu yapalım, 2 tur mu?
Ya benim ne oldu, başladı mı? Çok donuyor şimdi.
Burası zor biraz.
Yeni Süper Güç mü gelmiş?
Bilmiyorum. Vallahi. Yani bayağıdır oynamıyorum ben.
Ben de.
Ah. Arkadaşlar bu birazcık zor olacak.
Ya ben bunu önceden hep yapardım ya. Kolaydı ya.
Ben telefonda bayağı alıştım ya.
Ben de telefona alıştım. Çınar baksana aynı yerdeyiz.
Evet. Merhaba. İtme beni lütfen yalvarırım. Ha!
Ya ben düştüm. Ya bak bak. Ya ben yapamıyorum.
Yaptım arkadaşlar. Demirhan'ı izleyelim hemen.
Kanka ben galiba kaybettim.
Bakalım.
Etmedim, yes.
Yapmış arkadaşlar Demirhan. Hadi devam edelim. Ah. Zor oldu. Hayır. Hayır, ne zaman arkadaşlar ben şu beyazlığı üçüncü olmasını istiyorum.
Ne oldu?
Biz birinci, ikinci olalım da şu üçüncü şu karton. <gasps> Kardan adam gitti. Neyse şu beyazlı tavşana benzeyen şey kazansın. Ay yok, üçüncü olsun kazanmasın.
Allah.
Hadi. Ya zor bir harita çıkmasın ya lütfen. Ben şu sadece ilk turdan sonra şu parkurlu haritaları hiç sevmiyorum.
Ne oldu? Ben...
Koş koş.
Ya kanka benim oyunum kasmasa ben yenerim bütün turları. Sürekli düşüyorum.
Hadi.
Anladın?
İnşallah yapacağız.
İnşallah. Ya ben bak yine düştüm ya. Kanka ben en baştan doğdum şimdi.
Yap.
Ben yenildim muhtemel yani yenildim.
Bakalım.
Baksana ben hiçbir şey yapamıyorum.
Bir dakika. Demirhan o. Arkadaşlar için akşam saatlerinde çekiyoruz. Değerimizi bilin. Hadi Demirhan comeback atar mı arkadaşlar? En geriden geldi şu an. Yaparsa... O yaptı lan. Yaptı, helal olsun. Ama yok, yaptı helal. Tamam. Yaptı arkadaşlar. Neredesin lan? He. Aha.
En geriden geldim.
Hayır, bu ölmesin veya tavşan da ölmesin. Bak gitmeyin. Hayır.
Hayır. Hayır.
Ya tavşan. Bak ben bu ikiliyi çok seviyorum. Beyazlı ve şu şey ya.
Kardan adam mı?
Ne? Hayır. Oha.
Hayır.
Ya bunlar hiçbirisi olmasın ya. Aa, fil var lan. Fil de olabilir belki. Hadi ya inşallah şey çıkar ya. Aa bu ne ya?
Bu ne ya?
Dalga geçiyorlar ya. En kötü haritaları veriyorlar.
Bu ne oldu?
Ben de bilmiyorum ki. He, bunlar da çarpmadan geçiyor.
Ha, şeyden kaçacağız, sudan kaçacağız.
Hatırlıyorum. Evet.
Su var. Bir de kanka şunlara değme robotlara.
Hatırlıyorum. Hayır. Zıpla zıpla Çınar. Tamam.
Hayır.
Bunlar zarar vermiyor. Deyince sadece sürüklüyor lava. Hayır.
Kanka ben düşeceğim.
Ha, lava gelme de bir de düşürüyorlar. Ha, bak ben mesela düştüm. Bak böyle gıcık ediyorlar insana. Hadi Demirhan yaparsın.
Sen beni izle.
Yes!
Aa, ben kazandım.
Arkadaşlar son turumuzu yapacağız. Demirhan da kazandı. Hiçbir turu kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Eski kanalıma sakın bakmayın arkadaşlar. Biz daha Stumble Guys oynayamıyorduk. Sakın bakmayın.
Sakın.
Bakarsanız hayatınızın en kötü dakikasını bile yaşayabilirsiniz belki.
Tekrar oynayayım mı atacağım?
Oyna. Bak geldim.
Hazır.
Arkadaşlar başka oyunlar
Aa ben ya kanka ben hazıra bastım. Bekle, çıkmam lazım benim.
Niye?
Sen yoksun değil mi?
Ne?
Ben başlattım. Sen geldin mi?
Ben şu an maçtayım. Geldim.
E ben de.
Super Slide çıktı. Heh.
Ha aynı takım. Ha. Ha hiç yapamadım.
Benim de.
Hep ölüyorum ha ben burada.
Ah yaptım.
Save.
Arkadaşlar burada istediğiniz şeye basabiliyor musunuz?
Ha ben bunu çok seviyorum burayı.
Evet. Böyle şey oluyor değil mi?
En kolayı bence benim için.
Yani kolay da.
Ama kanka en arkadan geldiğinde sürekli ölüyorsun.
Sadece başı zor biraz.
Evet.
Tabii çarpıyor, gıcık oluyorum ben.
Başında sürekli ölüyorum.
Hadi yaparsın. Tamam yaptım ben. Bitti.
Ya bak. Geldim ben yaptım. İkinciyim.
Ben de. Hadi.
Sen birinci oldun galiba.
Şu an birinci ikinci önemli değil ya. Yapmamız önemli.
Evet.
Yapabilir. Bir de arkadaşlar Demirhan'ın şu an en kötü telefonu yanında olduğu için benim bilgisayarım kasmıyor diye ben bu kadar hızlı yapıyorum. Normalde Demirhan tableti olsa Demirhan da aynı şekilde yapar. Hadi bakalım güzel bir harita çıksın inşallah. Ama ya şu parkurlar haritalar olmasın yeter. Allah'ım ya.
O ne ya?
En sevmediğim çıktı. Arkadaşlar bu arada yılbaşı olacak. Yılbaşına özel bir video çekeceğiz. Haberiniz olsun.
Evet.
<laughs> Oy. Çok güzel yaptım. Hadi devam edelim.
Ben de geldim arkandan. Ben de arkandayım ha. Tamam.
Hayır! Hayır! Lemina sakın.
Ne oldu?
Lemina sakın.
Kanka ben şu anda en önlerdeyim.
Oğlum ya ben orada düşmeseydim. Hayır kanka ben kaybettim. Arkadaşlar ilk...
Hah.
Ya kanka kaybettim ya. Hayır ya. Of.
Ya ben de düştüm ya.
Arkandayım lan. Ama neyse ben yapamam. Aferin.
Kanka hadi.
Dur ben dalga geçeceğim.
Gel, geçme dalga. Hayır gel gel. Direkt gel.
Dur dur. Tamam. Tavuk güzel. Evet, bu tavuk da ben çok istiyorum. Bu tavuk kazansın. Kimler kazansın arkadaşlar bak söylüyorum. Bak ben sıralamayı yapayım arkadaşlar sizin için.
Tavuk.
Bir dakika. Görelim. Arkadaşlar şu birinci, ikinci Demirhan'la ben veya o. Üçüncü tavuk, dört falan böyle gitsin. Tavuk üçüncü olsun yeter. Ben tavuğu üçüncü yapacağım. İlk üç tahmin ederse bu çocuk bilgin mi değil. Böyle bir video.
Aha en sevdiğim.
Evet arkadaşlar bu da güzel.
Çınar ölmemeye çalış.
Bir de bu yılbaşına özel olduğu için bunu ayrı bir seviyorum.
Ortalarda gezin. Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Oo, bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Ben birazcık uzakta duracağım. Anlayalım diye.
Ben de.
İnşallah eğlenmeyiz.
İnşallah. Çok kasıyor bende. Anlayamıyorum o yüzden.
Bu ne? Ben hiç anlamadım. Bu ne oğlum ya? Sadece sinirimizi bozmak için mi?
Ben
Tavuk öldü mü? Tavuk tamam. Tavuk kalsın. Tavuk kalsın.
ama birazdan zorlaşacak gibi geliyor da hala aynı geliyor.
Tavuk dikkatli ol. Aha bak. Ha bak şu şey çok zor. Şu diken var ya.
Evet.
Ah.
Sürekli oraya değerse tak.
Direkt öldürüyor.
Aa gitmiş.
Ay ikimiz mi kaldık?
Tavuk gitmiş. Tavuk. İnşallah üçüncüdür ya. Çok istiyorum. Hayır, Demirhan kazandı. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar.
Ya Çınar.
Demirhan da kazanabilir zaten. Benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar son turumuzu yapacağız ve videomuzu bitireceğiz.
Evet.
Bu oyundan daha fazla istiyorsanız Stumble Guys'tan bir 100 izlenmeye geçsin yeter ya. Veya 20 like. Ya 100 izlenme ya 20 like.
Bence tekrar oynaya bastım.
Hayır. Niye bastın? He tamam gel. Oyna. Başlattım.
Hadi yenelim yine. Ya sen kazan ya ben.
Arkadaşlar çok güzel videolar paylaşıyorum. Çok güzel oyunlar çekiyorum. Ama niye? Ya bu kadar güzel bir videolar niye gelmiyor? Bir de videoyu da kaliteli yapıyorum. Yine de izlenmiyor. Bir de bilgisayardan çekiyorum ekstra. Normalde ben telefondan çekiyordum. Bilgisayardan daha kaliteli çekildiği için bilgisayardan çekiyorum.
Benim oyunum donuyor Çınar ayla.
Ne yapayım?
Sonra ben rahat oynayamıyorum. Çınar ben oyunum çok kasıyor.
Ha oğlum ben ilkini yapamıyorum. Ya baksana.
Ben de.
<laughs> Dalga geçiyorum benimle.
Ben geçtim ilkini.
Ha ben de geçtim, Allah şükürler olsun. Ama kanka ben bitiremeyeceğim ya. Arkadaşlar bu videoda direkt gittim ben.
Ya hayır ya, yaparsın.
Yapamayacağım çünkü bayağı bir uzaktayım. Herkes beni geçti. Ben şu an daha yeni bitirdim ve şu an yüzüyorum. Daha şu ortadaki okyanusa geldim.
Ben de en arkadan geldim ama. Belki sen de yaparsın.
Bilmiyorum.
Çınar ben birinci oldum. Birinciyim şu anda. Hadi yaptın yaptın, bak sen de yapamazdın.
Daha bak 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 şimdi burayı yapamayacağım.
Hayır.
Yapamayacağım.
Yaptın yaptın.
Neyse. Arkadaşlar şimdi burayı bitirelim. Hızlı yapalım. Artık şu arkadaşlar bak bu 4 turda da yenilmezsek var ya biz ne yenilmezlik serisi yaparız arkadaşlar.
Çınar biz ikimiz sürekli yan yanayız ha. Tatlıyız.
Arkadaşlar ilk turda ben şeydim, şimdi itfaiyeci oldum. Yangın vardı. Şimdi
Ne çıktı ben göremiyorum. Bu mu çıktı?
kar topundan falan gelecek. Ya oğlum ya ben böyle şey haritaları hiç sevmiyorum. Çok gıcık ediyor.
Ben de çok... Baksana kanka beni uçurdu ya.
Ben yürüyerek geçiyorum. <laughs> Herkes kayarak geçiyor.
Ya ben de kayarak gidiyorum. Ya oğlum ya.
Çok kötü ya. Ben daha kanka ilk yeri geçemedim.
Ay ya.
Çınar.
Ben daha kar topundayım da kar topu bana isabet ediyor tek.
Ben ilk yerdeyim. Siz daha oralara geçtiniz de ben orayı da geçemedim.
Ya ben de geçemedim ki. Ay İnşallah baştan başlatmaz. Ha buradan başlattı. İyi en azından biraz.
Sen neredesin?
Ben şu an kayıyorum. Yokuş gibi bir yere.
Tamam bekle.
Ay yapar mıyım lan? Yaptım.
Ah.
Hadi Demirhan.
Hayır.
Hayır.
Hayır ya kanka.
Arkadaşlar. Demirhan elendi.
Sondaydım ya.
Son tur. Arkadaşlar Demirhan'ı arkadaşlar ben bu tur kazanamazsam yenilmezlik serimiz gidecek. 3 turda üçümüz şampiyon olduk. Ben burada olmam lazım arkadaşlar. Benim burada olmam lazım. Acil. Ne yapmalıyım? Demirhan arkadan destek.
Hadi hadi hadi.
Olmadı ya. Zor bir harita çıkmasın ya lütfen. Açık artık.
Ben sana göremiyorum. Sonra benim internet bildiğim gitti. Ne oldu şu anda?
Ha ya hayır ya. En yukarıdan en aşağı düşmeme. Honey drop. Honey drop.
Ben göremiyorum şu anda. Ekranım gitti benim.
İnşallah yenilmem ya.
Çınar.
Yenilmezlik serimiz gidecek Demirhan. Ben ama bırakmam.
Ben şu anda göremiyorum kimseyi.
Hayır, hayır, hayır. Tamam sakin. Sakin Çınar. Daha en üsttesin ya. Korkmana gerek yok. Diğerleri en aşağıda öldü hatta bazıları. Demirhan ben şu an biriyle 1v1 atıyorum.
Ben göremiyorum.
Yes! Şampiyon olduk.
Ben kapatıyorum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün yanımızda Demirhan vardı. 4'te 4'lük yaptık. Neyse görüşürüz, bay bay.